Merhaba güzel ülkem, merhaba güzel Türkiye'm. Sizler her zamanki gibi uykunuzdayken bizler gecenin bu saatinde sabahlara kadar, seherlere kadar kahpelerle, kancıklarla, vatan hainleriyle, ekmeksizlerle mücadele ediyoruz. Sizlerden tek isteğimiz bu vatanın askeri, polisi, sivil vatandaşı kalleşçe, haince ve kahpece vurulup toprağa düşürüldüğünde lütfen bu saatte şu an uyuduğunuz gibi uyumayın artık. Artık açın gözünüzü, vatanınıza, milletinize, evlatlarınıza sahip çıkın. Sizlerden istediğimiz tekrardan milli bilincinizi kazanmanız, unuttuğunuz o milli duygularınızı hatırlamanız ve tekrardan biz buradayız demenizdir. Alın bayrağınızı, biz buradayız deyin, tepkinizi gösterin. Bizler sizin için burada ölüyoruz. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti.